Şöyle güzel, farklı bir zeytinyağlıya ne dersiniz? İtalya'ya gidiyoruz ve Sicilya'ya gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Caponata di Melanzane. Yani Türkçesi patlıcanlı harika bir sebze yemeği diyeyim, zeytinyağlı diyeyim. Öncelikle patlıcanları tabii ki pijama pijama soyuyoruz. Acısını almak için sadece tuzluyorum. Ben tuzlu suda bekletmiyorum. Sünger bir yapısı var biliyorsunuz patlıcanın, mantar gibi. Suyu çok çekiyor. O zaman da ne oluyor? Yağladığımız zaman da yağı çok fazla çekiyor. Ve terlemeye bırakıyorum. Böyle kara kara terliyor ve acısını çıkartıyor. Terliyor işte, kara suyunu veriyor. Şimdi güzelce yıkayacağım. Şimdi küp küp doğrayacağım. Azıcık yağ koyacağım. Airfryer'a atacağım. Patlıcanlar güzelce kızardı. Tavaya şöyle güzel bir zeytinyağı koyuyoruz. Bir tane piyazlık doğradığım soğan. Yaz olduğu için kapya biber kullanacağım. Dolmalık fıstık. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bir büyük domates, biraz da domates püresi, bolca zeytin. Ben hem yeşil hem siyah kullandım. Ekşiliği verecek bir iki yemek kaşığı kapari, tam Akdenizli. Ekşili tatlılı olacak demiştim. Bunu da ne verecek? Tabii ki şeker ve sirke. İmam Bayıldı'ya da ben azıcık sirke koyarım. Onlar normalde şarap sirkesi kullanıyor. Ben üzüm sirkesi kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz. Biraz sirkesini uçurduktan sonra patlıcanları da ilave ediyoruz. Patlıcanları daha önce koymuyoruz. Ezilip dağılmasınlar. Ama sosla beraber pişecekler ki o güzel sosu patlıcanlar iyice içerisine çeksin. Biraz da maydanoz. Fesleğen de kullanabilirsiniz. Fesleğen de çok yakışıyor. Bunu böyle balıkla sunuyorlar. Ee, güzel böyle bir levreğin üzerine düşünün, yanına düşünün. Veya hemen bir makarna haşlıyorlar, onunla karıştırıyorlar. Ama en çok da güzel kızarmış bir ekmekle tüketiyorlar. İster üstüne ister yanına. Ben de öyle yapacağım. Zeytinyağı sürdüğüm ekmeklerimi bir güzel kızarttım. Of of diyorum. Üzerine biraz daha maydanoz, biraz daha kavrulmuş dolmalık fıstık. İşte tatlılı, ekşili, muhteşem lezzetlerin buluştuğu Caponata di Melanzane'miz hazır.